Benden Atatürk'ü sevmemi bekleyemezsiniz.
Türbanlı genç bir kadının bu sözleri Türkiye'yi şoke etti.
Siz seviyor musunuz Hümeyni'yi?
Sevebilirim.
Peki bu kadın kimdi? Nasıl bir aile ortamında büyüdü? Hangi okullarda okudu?
10 kişiydik başörtülü olarak. Sınava katılmak istedim.
Modern bir genç kızken kimden etkilendi, neden türban taktı?
Ya insan gibi giyin gel ya da sınıfı terk et dedi.
Hangi siyasi eylemlere katıldı, ne kadar ceza aldı? Hümeyni hayranı genç kadın neden Kanada'ya iltica etti?
Hümeyni'yi seviyorum diye bir açıklamanız var. O zaman İran'a iltica edebilirdiniz. Neden Kanada'yı seçtiniz?
Peki Atatürk değil de Hümeyni'yi seven başka türbanlılar da var mıydı? İslami konulardaki sivri yazılarıyla sık sık gündeme gelen yazar Emine Şenlikoğlu, Nuray Bezirgan'a sahip çıktı ve deşifreye çarpıcı açıklamalarda bulundu.
İnsanın içine sevgi zorla, kanunla yapılmaz ki. Zorla sevgi olmaz. Sevmiyorsa sevmiyordur.
Siz Atatürk'ü seviyor musunuz?
Şimdi benim sevip sevmediğimi karıştırmıyor.
Çarpıcı dosya birazdan.
Nuray Canan Bezirgan, 31 yaşında 3 çocuk annesi. O modern bir aile ortamında büyümüş ancak 17 yaşına geldiğinde İslamcı bir kadın yazardan etkilenerek tesettüre bürünmüş. Bundan tam 10 yıl önce üniversite öğrencisiyken türbanıyla sınava katılmak istemiş. Ama polis tarafından gözaltına alınarak hakkında dava açılmış. Sınavı engelleme suçundan 6 ay hapis cezası alan Bezirgan, o tarihten sonra türban eylemlerinde hep ön saflarda yer almış. Hamileyken katıldığı bir eylem sırasında gözaltına alınınca ikiz bebeklerinden birini kaybetmiş. Daha sonra eğitimini tamamlayabilmek için Kanada'ya iltica etmiş. Ancak çocuklarının batı değerleriyle büyümesini istemeyen Bezirgan yeniden Türkiye'ye dönmüş. Türban eylemlerine bir süre ara veren Bezirgan, Anayasa Mahkemesi'nin türbana red kararından sonra yeniden sahneye çıkmış. Genç kadının teke tek programında söylediği bir söz tüm Türkiye'yi şoke etti. Canlı yayın sırasında Atatürk'ü sevmediğini ama Hümeyni'yi sevdiğini söyledi. Oysa ki o bile çocuklarını büyütmek için dönüp dolaşıp Türkiye'ye gelmişti. Peki genç kadının yaşadığı bu derin çelişkinin ardında nasıl bir gerçek yatıyordu? İşte Nuray Canan Bezirgan'ın her kesimin ibret alması gereken hayat hikayesi.
Benden Atatürk'ü sevmemi bekleyemezsiniz.
Türbanlı genç bir kadının bu sözleri Türkiye'yi şoke etti.
Siz seviyor musunuz Hümeyni'yi?
Sevebilirim.
Peki kimdi bu genç kadın? Türban sorununun toplumsal gerginliğe dönüştüğü bir dönemde neden bu sözleri sarf etti?
Pişman mısınız?
Hayır pişman değilim. Pişman olacak bir şey yaptığımı düşünmüyorum çünkü.
10 kişiydik başörtülü olarak. Sınava katılmak istedim. Ya insan gibi giyin gel ya da sınıfı terk et dedi. 6 aydan 2 yıla kadar hapis sistemiyle yargılanmaya başladım.
Hümeyni hayranı genç kadın neden İran'a değil de Kanada'ya iltica etti?
Hümeyni'yi seviyorum diye bir açıklamanız var. O zaman İran'a iltica edebilirdiniz. Neden Kanada'yı seçtiniz?
Bir televizyon programına katıldı, açıklamalarıyla tüm şimşekleri üzerine çekti. Üniversitelerde türban sorunu tartışılırken o Hümeyni'yi seviyorum, Atatürk'ü sevmiyorum dedi.
İnsanlar bana Atatürkçülük adına zulmediyorlarsa benden Atatürk'ü sevmemi bekleyemezsiniz.
İşte bu şok cümle kamuoyunda fırtınalar kopardı. Haddini aşan bu sözlere bazı muhafazakar yazarlar bile tepki gösterdi. Hatta onu Fadime Şahin'e benzeten ve bir komplonun aktörü olduğunu iddia edenler bile oldu.
Ülkeyi düşman işgalinden kurtaran bir liderin saygı duyulup sevilmesi gerekmez mi?
Ama tabii ki siz olaya o profilden bakıyorsunuz ama
17 yaşından beri türban takan Nuray Canan Bezirgan, olay yaratan sözlerinin ardından suskunluğunu ilk kez ve sadece deşifreye bozdu.
Neden Atatürk'ü sevmiyorsunuz?
hı hı. Ben sadece Atatürk'le fikirlerimin uyuşmadığına karar verdim. Fikirlerini sevmediğim anlamında söyledim.
Türbanlı genç kadın gündeme bomba gibi düşecek hangi yeni iddialarda bulundu?
Beni sürükleyerek yani koşturarak polis minibüsüne kadar 17 kişiyle birlikte gözaltına aldılar. Baygınlık yaşamışım. Gözlerimi açtığımda doktor bey e, polislere ikiz bebeklerden birisinin kalp atışlarını alamadığını açıklıyordu.
Nuray Canan Bezirgan'ın gündem yaratacak röportajı şimdi.